Geleneksel fren sistemlerinde fren pedalına sert basarak tekerleklerin dönmesini durdurabilirsiniz. Ancak tekerleklerin durması aracın da aynı anda durması anlamına gelmez. Frenle birlikte tekerleklerin hareketi durur fakat otomobilin toplam kütlesi ilerlemeye devam eder. İşte bu ilerleme artık sürücünün kontrolünde değildir. Direksiyon tüm hakimiyetini kaybetmiştir. Otomobil kendine bir yön seçer. İşte ABS bunu gerçekleştirir. ABS fren pedalına sertlikle basıldığında devreye girer. Sistem algılayıcı ve uyarıcı bir düzenekten oluşmaktadır. Sürücü pedala kuvvetle basarken ABS tekerlekleri durduracak olan fren disklerine hükmetmektedir. Algılayıcılar yoluyla ABS'nin beynine tekerleklerin durumu hakkında bilgi gönderilir. Tekerleğin kilitlendiği iletildiğinde sistem devreye girerek freni kısa bir süre için serbest bırakır. Bu yaklaşık olarak saniyede 18 kez tekrar edilir. Böylece otomobili yavaşlatırken sürücünün direksiyon hakimiyetine de devam etmesini sağlar. ABS devreye girdiğinde fren pedalında titremeler veya sertleşme, ardından da mekanik bir gürültü işitilir. Bu normaldir. Sürücü fren pedalına basmaya devam etmelidir. ABS ile ilgili yanlış bir inanış, fren mesafesini mutlaka kısalttığıdır. Otomobillerin çoğunda ABS sayesinde fren mesafesi biraz daha kısadır ama bazılarında ABS ile fren mesafesi değişmez. ABS'nin gerçek yararı frenleme sırasında direksiyon kontrolü sağlamaktır. Böylece bir virajda lastikleri kilitleyecek kadar sert fren yapıldığında araç viraj dışına kaymadan normal çizgisine yakın bir çizgide yavaşlayabilir. Ya da frenlemeye rağmen araç durmayacaksa öndeki engele çarpmamak için hala direksiyonu kullanabilir. ABS, otomobil kullanırken karşılaşacağınız tehlikeleri azaltmaya yönelik bir sistemdir. Ancak gerçek kurtarıcı yavaş ve dikkatli otomobil kullanmaktır.